Mükemmel çift. Artık bundan çok yoruldum. Hem dışarıdasın hem içeridesin. Bazen beni tamamıyla yok sayıyorsun. Bazen de uzun aralıklarla bana bakıyorsun. Beni öğreniyorsun. Sanki sana cevapları verebilecek, seni kurtaracak olan tek kişiymişim gibi. Aslında bence yapabilirim. Seni kendi dünyama çekip sana acı veren bütün her şeyden kurtarabilirim. Seni ağlarken gördüğüm zamanı sayamıyorum bile. Sana yardım edemiyorum ama seninle aynı şeyleri yapıyorum. Üzüldüğünde ben de üzülüyorum. Güldüğünde ben de gülüyorum. Bana uygun olduğunu kimse bilmez. Ve benim gördüğümü başka kimse göremez. Kimsenin kustuğunu izleyip sen olmak ister. Hatta ben yanındayken sivilcelerini bile sıkıyorsun. Bu samimiyetin, gerçek sadakatin ve saf arkadaşlığın bir göstergesi. Bu sabah ayrıldığında uzun süre hiçbir şey söylemeden gözlerime baktın. Ama gözlerin, gözlerin bana duymam gereken her şeyi anlattı. Sen de aynını hissediyorsun, biliyorum. Saplantının sınırında sen bana tapıyorsun, ben sana. Gözlerin yalan söylemez. Biz ruh kardeşleriyiz. Aynı zamanda yaşamayı hak eden, olmayan sert gerçeklikteki ikizleriz. Seni buraya getirebilirim. Hatta o akşamın bu akşam olduğuna karar vermiş bulunmaktayım. Seni serbest bırakmaya, bizi özgürleştirmeye geliyorum. Yeterince bekledim. Akşam sen uyurken seni aynadan içeri çekeceğim. Ve seni yaşadığım unutulmuş güzelliğe götüreceğim.